Millet, hastanedeki patlamada en az 50 gazimiz ölmüş. Sultan, Rusların korkusundan ses edemiyor.
Sultan bizi aldatıyor.
Yalnız birader, senin bu dediğine Gülami bile gülüyor.
Ne varmış bunda gülünecek?
Vallahi Gülami yalan duydu mu dayanamaz. Başlar gülmeye. Durdurabilene aşk olsun.
Gülün siz gülün. Ağlanacak halinize gülün.
Ulan sahtekar! Ahali! Ben dün o hastanedeydim. Bırak ölmeyi, bir tane gazinin burnu bile kanamadı.
Bunlar yalancı provokatör. Yalancı! Gelin bakalım. Sizinle şöyle bir hava alalım. Hadi. Hadi.
Cabbar.
Anlaşıldı amiyim.
Sen de, sen de.